Sen o kadar duyarlı bir babasın ki, o kadar çocuklarına 4 yıldır her konuda çocuklarına bakan bir babasın ki, evet, seni tebrik ediyorum.
Allah'ıma şükürler olsun, evet.
Bakın seni tebrik ediyorum. Ve 7 yaşın 10 yaşında olan bir kızın 7 yıldır gidip bir saçına bir toka aldın mı?
Hı hı. Nasıl aldın mı?
İlgilenmediğini
Bakın ben size şöyle söylüyorum. Çok ilgili.
Sen bunlara karışamazsın ya.
Bak ya bunlar neye karışamaz?
Ya sen bunların... O zaman ben de senin hakkında bir şeyler anlatayım.
Ya bak ben sana şunu söylüyorum. 4 yıldan beri Semih bak, Semih bak oğlum ben sana şunu söylüyorum.
Ben de senin hakkında anlatayım ya.
Diyorum ki 4 yıldan beri faturamız, ya bırak faturayı maturayı.
Ben sana bir şey söyleyeceğim baba.
Ben sana diyorum ki 4 yıldan
Sen buraya kızını aramaya gelmedin mi? Sen buraya kızını aramaya gelmedin mi?
beri bunların bütün masraflarını biz yaptık.
Ya sen benim geçmişimi sorgulayamazsın bir kere.
Neyi sorgulayamam? Bak ben eşini sorgulamadım.
Sorgulayamazsın ya.
Bak.
Hayır, sen benim kızımdan sana ne ya?
Bak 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 ne demek bana ne?
Sana ne?
Sen duyarlı bir baba olsan,
Sana ne? Ben kızımla konuşuyor muyum görüntülü?
bak sen duyarlı bir baba olsan, duyarlı bir baba olsan, tamam mı?
Göstereyim. Evet.
Duyarlı bir baba olsan, sen çocuklarına alınacak bir mama parasını alıp da arkadaşlarınla içki alemi yapmazsın.
Tamam. Hı. Sen benim içki alemi yaptığımı gördün mü?
Şimdi bak Semih, Semih bak bana karşı sesini yükseltme.
Ya baba sen var ya çok yalancı bir insansın biliyor musun? Sen çok yalancı bir insansın.
Bir, bak doğru ben çok yalancıyım.
Seni var ya Akyazı'da herkes biliyor.
Bak ben sana diyorum ki benle konuşurken sesini yükseltme.
Anladın mı?
Bak ben şimdi sana diyorum ki ben sana öyle bir...
Sen niye sesini yükseltiyorsun o zaman? Çünkü sen yalan konuşuyorsun ya.
Bak ben çok yalan konuşuyorum.
Sen kızının suçlu olduğunu biliyorsun.
Ya Semih,
Sana ben bir şey söyleyeyim mi
Bak şimdi.
Semih bak sen konuşmalarına dikkat et.
baba? Ne hak ediyorum?
Bak konuşma senin karşında büyüğüm var.
Evet.
Konuşmalarına dikkat et.
O zaman benim büyüğüm de yalan konuşmayacak o zaman.
Sen evinde bak şu son geçmiş kızı Aleyna'nın 9 Temmuz'da evden ayrılma.
Tamam.
Bak yine söylüyorum. Şu 80 milyon üzerinde yemin ediyorum ve söz veriyorum ki eğer benim kızım Aleyna Demirtaş, Hiranur ve Ömer Halis Demirtaş'la beraber 9 Temmuz günü eğer benim evimden, Sakarya'daki evimden çıkıp da kaybolduysa ve ben onları bulmuyorsam bana 80 milyon yazıklar olsun desin.
Tamam.
Ben şunu söylüyorum. 9 Temmuz günü sen diyorsun ki benim eşim benim peşimden bir saat sonra, yarım saat, 45 dakika sonra çıktı.
Tamam.
Bak yine söylüyorum aşırı derecede rahatsın. Çok rahatsın. Bak yine söylüyorum çok rahatsın sen.
Evet.
Çok rahatsın.
Sen lafı ne demeye getiriyorsun?
Sen rahat olmasan o evde ne oldu ne gitti ne buldu.
Bana onu söylesene. Sen bana onu desene ya. Ne oldu ne gitti? Senin kızın beni terk etti gitti benim çocuklarımı alıp.
Tamam mı? Gitti.
Anladın mı?
Bak o çocukların başına ne geldi ne gitti.
Ve ilk defa da gitmedi yani. İlk defa da gitmedi.
Bunu çıkaracak olan da sensin.
Daha önce de
Nasıl?
Bir dakika, bir dakika,
Bunu
Evet ya, ben gittim
bir dakika.
bilen de sensin.
İstanbul'da yakaladım.
Bir dakika Semih.
Sana
İstanbul'da yakaladım.
Dur Ersin abi dur, dur.
karşı özür dilerim. Pardon.
Fulya Hanım, Fulya Hanım az bir şey söyleyebilir miyim? Siz zaten bazı şeyleri biliyorsunuz.
Kendiniz zaten biliyorsunuz yani.
Daha önce de gitti diyor.
Ben gördüğünüzü gördünüz yani Fulya Hanım.
Bir kere İstanbul'a kadar gitmişti.
Ben burada yalan konuşmuyorum.
Tamam Semih, bak şimdi o konuda haklısın.
Ama
İstanbul'a kadar gitti diyorsun ya. Gitti diyorsun İstanbul'a
Semih demek istiyor ki
Evet.
değil mi? Sen hep...
Aleyna'nın hayatında üçüncü bir kişiden bahsediyor. Ama Semih senin de hayatında varmış birisi. Hem de 4,5 yıldır.
Hayır bak ama bak Fulya Hanım bak ben şöyle bir şey söyleyeyim. Benimkisi 1,5 sene öncesine dayanıyor. Biz artık her şeyi unuttuk.
Tamam da hayatın...
Kendimize bir yeni bir sayfa açtık değil mi? Her şey güzel giderken Aleyna böyle yaptı. Benim ne suçum vardı?
Ya
Desen ki ben çalışmıyorum, evime bakmıyorum, kiramı ödemiyorum, doğalgazımı ödemiyorum desem tamam gitti diyeceğim ben.
Ama söz alabilir miyim? Söz alabilir miyim?
Semih ama hani bir Ferhat'tı değil mi o kişi? Ferhat isminde birisinden bahsettiniz ya geçenki yayında.
Evet. Evet.
O Ferhat'la da bizim arkadaşlarımız konuştu.
O Ferhat değil ama o Ferhat Aydar'dan bahsediyor.
Ferhat'ın yanında değil. Sen başka bir isimden mi bahsediyorsun?
Hayır bak iki tane Ferhat var.
İki tane mi?
Bir tane otogardaki var.
İki tane var. Bir tanesini İstanbul...
Bir tane daha Ferhat var.
Evet.
Onun yanında, diğer Ferhat'ın yanında olabilir mi diyorsun?
Evet bu aradıkları Ferhat'a ulaşabiliyorsunuz. Ama öteki Ferhat'a ulaşamıyoruz.
Ona zaten ulaştık.
Öteki Ferhat'ın bende fotoğrafları var.
Otogardaki Ferhat mı?
Evet. Siz yanlış Ferhat'ı aradınız.
İkinci Ferhat.
O sadece telefonla görüşüyordu onunla. WhatsApp üzerinden görüşüyordu.
Onu dur.
Semih, senin bana verdiğin fotoğraftaki Ferhat'ı senin yanında da aradım.
Semih bir dakika dur. O Ferhat'ın Semih tamam öbür Ferhat'ın soyadı.
O Ferhat'tan bahsetmiyorum ben. İki tane Ferhat var.
Onunla da
Bende resimleri var çocuğun.
Aradım. Fulya Hanım.
o diğer Ferhat'ın
Ferhat Koçak ismini şimdi bu çelişkili konuşuyor. Fotoğrafta arabada çok affedersin şöyle oturup sakallı bir delikanlının bana fotoğrafını gösterdi. Baba bu dedi. Bak bu dedi.
Ben benziyor dedim kendisi. Ben bu demedim. Ben bu demedim.
Semih ne konuştuğunu bak ne konuş.
Ya bilmedim bir insanı ben sana neden şey yapayım ki?
Bir kere bak benim mesleğim berberlik.
Ya baba sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Aynaya otururum ben saçıma bakarım.
Sen ne demeye çalışıyorsun?
İlk önce aynaya otur kendine bak kendine muhasebe yap.
Sen ne demeye çalışıyorsun? Sen ne demeye çalışıyorsun? Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Bak kendine muhasebe yap.
He? Sen var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim kızım
Diyorsun, tamam mı?
Bak ama Semih ben...
Senin başka bir şeyin yok yani burada.
bak haddini aşıyorsun hadsizlik.
Nasıl haddim ilk eşinden neden boşandığını bilmiyorsun ya.
Bu film değil Semih Demirtaş.
Bir baba, bir baba, bir
Bak
Bir dur bak bir dur.
baba ilk eşinden boşandığı zaman kızının neden boşandığını bilemez mi ya?
bugün mübarek Kurban Bayramı. Bak
Ersin abi ne olur bak bir şey söyleyeceğim. Ortada o
sana göre senin
Sen baba var ya sen daha kızının hayatını bilmiyorsun ya.
birbirinizi suçlayıp durmayın, bağırmayın birbirinize.
Kızın evleniyor neden evlendiğini bilmiyorsun.
ya senin Semih sana ben fotoğraflar pardon özür dilerim.
Kızın boşanıyor neden boşandığını bilmiyorsun.
Dur ya bak bugün bayramdır. Bu kadar da böyle tartışmaya
Özür dilerim. Sana ben fotoğraflar sunuyorum.
Tamam.
gerek yok, yapmayın ya.
Buraya fotoğraflar sunuyorum. Diyorum ki Semih bak oğlum böyle böyle durum.
Evet.
Nasıl bir iş arkadaşı ki bu şekilde ve Senin gayet rahat bir şekilde yani normal.
Bak baba bak. Bak ben sana diyorum ki bak biz onları kapattık.
Ersin abi bir şey sorabilir miyim? Bir dakika dur Semih.
Onlar artık geçti, tamam mı?
Semih.
Nasıl geçiyor ya?
Ya geçti. O zaman geçmediyse
Ha özür dilerim.
Ersin abi, Semih.
Aleyna kaçmadan önce neden bunların lafını yapmadın bana?
Bir şey söyleyeyim.
Semih bir dur sana. Semih bir dur. Ersin abi.
Ya biz ev tuttuk, bir kere daha bize misafir olmaya bile gelmedin ya. Hiçbir kere kızım nerede yaşıyor, nerede yemek yiyor, nerede yiyip içiyor dedin mi? Geldin mi?
İlgilenmedin mi hiç Ersin abi sen?
Semih, Semih bak terbiyesizlik yapma.
Geldin mi?
Senin evine bana el hareket yapma.
Sen bak sen baba. Sen buraya geldiğinde Fulya Hanım,
Ya bir dur.
Terbiyesizlik
Fulya Hanım,
Bir dur.
yapma, bana sesini
Bir dur.
Fulya Hanım
yükseltme.
Bir dur.
bak şimdi bak bir şey daha söyleyeceğim, yalan
Lütfen.
Söyle, söyle.
söylüyorsun diyecek. Buraya geldiğinde ne dedi biliyor musun? Ben buraya Aleyna için geldim, umurumda bile değil dedi. Ben sadece
Tamam söylemiş olabilir,
Bak.
çocuklar için geldim dedim mi demedim mi?
sinirlikle söylemiştir.
Böyle mi dedin abi?
Dedin mi demedin mi?
Torunların için mi sadece buradasın?
Demedin mi?
Ben hiçbir şey...
Sinirlendiğinde
Allah çocuklarımı
Bak terbiyesizlik yapma.
Ne zaman dedi sana?
buraya Adapazarı'ndan ilk geldiğinde bizim oraya.
Bir dur.
Ayın 9'unda Aleyna kayboldu. Ondan sonra babam buraya geldi. Ben dedi ki buraya dedi. Hatta evimde kendisini misafir ettim. Hatta rahat etsin diye duş alır diye kendi annemin evine gittim rahat etsin diye. Sonra doğalgaz nasıl açılıyor dedim, tarif ettim. Oturduk muhabbet ettik. Ablamlara da aynı şekilde dedi ki ben Aleyna için dedi.
Bak Semih,
Ben dedi yemin ediyorum bak sadece o çocuklar için geldim dedi.
bak.
Belki bir an öfkesinden,
Kellesini
Ya tamam
Aleyna'ya
kessinler yok.
ama ya diyebilir
öfkesinden de demiş olabilir ama Semih.
öfkesinden de demiş olabilir.
ama o zaman demedim
Dur,
Bak sen diyorsun ki
demesin.
teker teker.
senin diyorsun ki kızının yaptığı pislikler.
Tamam.
Diyorsun ki eskiyi niye karıştırıyorsun? Ya
Ama bak sen burada, sen açıyorsun bunları burada. Ben açmıyorum.
tamam, tamam özür dilerim.
Ben buraya çoluğumu çocuğumu aramaya geldim.
Tamam, tamam oğlum özür dilerim. Ben sana şunu söylüyorum bak gayet sakin bir şekilde.
Sonra diyorsun ki bana saygısızlık yapıyorsun ya, sinirlendiriyorsun beni ama.
Bak bir saniye tamam. Tamam, tamam özür dilerim sen büyük adamsın buyur. Sana şunu söylüyorum. Diyorsun ki ya Aleyna'nın yaptığı pislik ya kusura bakma.
Hı.
Ben yine söylüyorum.
Tamam.
Ben ilk önce aynaya şöyle bir bakarım. Ben derim ki ben ya hakikaten ben nasıl bir rahat adamım ya. Ya şimdi ben yine söylüyorum.
Nasıl rahatım ben ya?
Artık birine bir laf söylerken adamın paçasındaki pisliğe bakarken kendimdeki adamdaki lekeyi söylediğim zaman kendi paçamdaki pisliği görmem lazım.
Tamam.
Ersin abi sen ne demek istiyorsun ben anlayamıyorum.
Benim paçamda ne pislik varmış?
Açık konuşur musun?
Vallahi
Ne demek
Benim paçamda ne
açığı
istiyorsun? Bir dakika dur, ne
pislik varmış ya?
Fulya Hanım açığı şu.
demek istiyorsun?
Diyor ki Aleyna'nın pisliklerini görmüyorsun. Ya Aleyna'nın pisliklerini ya ilk önce bir düşün.
Sen kendine mi bak diyorsun ha?
Ben diyorum ki kardeşim ben burada 80 milyona görülen bir fotoğraflar var. Bir düşün. Bunların bana açıklamasını yap. Sen hala ve hala
İyi bir, şunu mu diyorsun?
Fulya Hanım, Fulya Hanım, madem öyle Fulya Hanım.
İyi bir baba olamadı, iyi bir koca olamadı, eviyle ilgilenmedi diye mi gitti Aleyna diyorsun abi
sen tamam
Hayır, hayır.
ha?
ben diyorum ben tamam sen dedin ya senin de şunlar bunların var.
Hı.
Şimdi burada ben özür dilerim.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Madem bu kadar iyi bir babasınız, Aleyna niye sokağa kaçtı da size gelmedi?
Evet.
Böyle babaya, böyle kocaya kız kaçmış gitmiş zaten.
Aleyna peki onu evet.
Madem bu kadar koruyucu, iyi bir babasınız, benim haddim değil sizin babalığınızı sorgulamak.
Buyurun.
Madem bu kadar koruyucu, bu kadar iyiydiniz, niye Aleyna otogarlarda şurada burada dolaşıyor da babacım diye sizin kollarınızın altına
Neden gelmemiş o? Neden de
Avukat hanım.
gelmiyor?
gelmiyor olabilir ama biliyor musunuz?
Dur söylesin.
Babası Semih'e tekrar geriye gitme dedi ona. Git ama sana bugün yarın gene siz tartışacaksınız. Sen gene geri geleceksin dedi. Çünkü Semih'e gitmesinde beni, benim abimi, benim ablamı. Biz dedik ki hadi çocukları var bir şans daha verelim dedik. Kendisi de Aleyna ne istiyorsa ben yalan konuşamam kardeşim.
Peki sizin objektifliğinize inanıyorum Asuman Hanımcığım, bir şey soracağım. Dedi ki biz yeniden bir düzen kurduk 5 ay önce.
Tamam, evet.
Evet.
Evimizi tuttuk, tövbe ettik eskilere.
Evet.
İkimiz de maziyi kapadık.
Bir de bir şey...
Sonra her şey iyi gitmeye başladı mı?
Bak şimdi bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Bu 5 aydır.
Bir
Buyurun.
Semih'in dediğine göre öyleydi.
şey daha söyleyebilir miyim?
Evet, çok iyiydik yani.
Heh.
5 ay iyi gidiyoruz.
Hiçbir şey yoktu. Hiçbir
Ama hayır hayır.
Hiçbir şey yoktu diyor.
şey yoktu.
Ama bana
İddiası
Hatta Fulya Hanım
Aleyna,
öyle.
gelin fotoğraflara bakın. Kızımı alıp hamburger yemeğe götürdüm mesela bir yere.
Hı hı.
Bak doğalgazlı eve
Yani çok iyiydik yani.
ben ona bir şey demiyorum bak.
geçmiş, sobalı ev değil diyor, bilmem ne diyor.
Aleyna ne isterse yaptı bak. Ona bir şey demiyorum.
Heh, bak
Ya güzel bir
Heh.
bu çok önemli
davrandı.
Heh.
Evet.
bir cümle.
Avukat hanım bakın.
Güzel.
Aleyna ne isterse yaptı.
O zaman güzel davrandı.
Yaptı.
Peki.
Yapma dediği çünkü hep fotoğraflarını attı sürekli sürekli.
Tek tek.
Ama bu kız benden anne mesela olmayabilir bazı eksiklerini istedi.
Evet gönderdim zaten anne, gönderdim.
Gönderdim.
Maddi yönden bazı sıkıntılar vardı.
Maddi manevi destek yaptım. Tamam ona da bir şey demiyorum ama bu kız nerede?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.